Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında İl Tarım Başsavcılık maç e, öncesi Turan Aktürk'le birlikteyiz. Evet Turan abi, ilk maç e, kendi evinizde beş üç bir mağlubiyet var. E, bugün de rövanşına çıkıyorsunuz. Kritik bir maç. E, senin değerlendirmen nelerdir maç öncesi?
Vallahi ilk maç beş üç yenildik. Daha öncesinde kupadan da elenmiştik. Bu aralar bir sıkıntı, sıkıntılar var ama çözemedik bir türlü. İnşallah üç farklı kazanıp turu geçmek istiyoruz. Temennimiz o yönde. Takımımız hazır. Kazanıp inşallah turu atlayacağız. Arkadaşlara da başarılar dileriz.
Evet, bugün sizi tam takım olarak sahada görecek miyiz Turan abi?
Bir iki eksiğimiz var gene ama oynayan arkadaşlarımız da hiç onları aratmıyor. İnşallah kazanıp turu atlayacağız.
Evet, başarılar diliyorum. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında F C T H, F C Adalet maç sonundayız. Ee, Kaptan Ramazan Okyar'la birlikteyiz. Evet Kaptan Ramazan abi, bugün kazandınız ama e, bu skor size yetmedi. Senin maç sonu değerlendirmen nelerdir?
Evet. Güzel bir maç oldu. Centilmence geçti. üç sıfır geriye düştük. Biraz demoralize olduk. Ancak iyi toparlandık. E, galibiyetle bitirdik. Onun için mutluyuz. E, turnuvadan elendik. E, turnuvaya devam eden arkadaşlara, takımlara başarılar diliyorum. E, <laughs> bizim için şimdilik bu kadar yani.
Evet abi, ben de sizi e, müthiş mücadeleniz için tebrik ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler abi. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında Ambulans F K'dan Aykut Yağcı ile birlikteyiz. Evet Aykut, iki maçı da e, beş üç kazanarak e, bir sıra çıktınız ve aynı şekilde Süper Lig'e çıktınız. Öncelikle sizi tebrik ederiz. Senin e, turnuva ve bu maç hakkındaki değerlendirmen nelerdir?
Teşekkürler. Öncelikle teşekkür ederim. Evet, zorlu bir süreçten geldik. Aslında eksik bir puandan buraya kadar geldik. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel oynadık. Diğer takımlara başarılar diliyorum. Nasip olursa kupa için finale kadar gitmeye devam etmeye çalışacağız.
Evet, teşekkürler. Başarılar. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında F C T H, F C Adalet maç sonunda F C Adalet'ten Cem Özgür'le birlikteyiz. Evet Cem, altı dört mağlup oldunuz ama e, kazan e, bir üst tura çıkmayı bildiniz. Senin maç sonu değerlendirmen nelerdir?
Elimizden geleni yaptık biz. İyi oynadığımızı düşünüyorum. Ben oyuna girdikten sonra F C T İ H takımı biraz daha hareketlendi.
Garanti F K takımında gol atan oyuncu on yedi numaralı formasıyla Erdal Alpaydın.
Ama dostluk kazandı. Önemli olan maçta kavga gürültü çıkmaması.
Maç skoru Garanti F K dört, Sağlık Gücü bir.
Yani diyeceklerim bunlar. Hayırlısı olsun diyoruz. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız inşallah.
Evet, teşekkürler. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında F C Katip Türasaş maç öncesi F C Katip'ten kaleci Yavuz Tuztaş'la birlikteyiz. Evet Yavuz abi. E, bugün rövanş maçına çıkıyorsunuz. Zorlu bir maç olacak sizin için. E, maç e, öncesi değerlendirmen nelerdir?
Şimdi önceki maçtan bayağı bir e, e, skor farkı var. Bir rakip avantajla çıkacak ama e, Kadro şu anda bizim az kadromuza geri döndük. Yani elimizden geleni yapacağız. Ee, dediğim gibi daha önceki e, maç sonrasında söylediğim gibi hayırlısı olsun. Ee, önemli olan yani sportmenlik içerisinde, yani dostluk kardeşlik içerisinde bir maç olsun. Hani tabii ki bir üstüne çıkmak istiyoruz. Ee, ama işte bunu maç sonunda göreceğiz. Ee, mücadelemizi yapacağız. Ee, ben iki tarafa da başarılar diliyorum. Ee, daha önceki performanslarından dolayı da TÜRASAŞ takımını tebrik ediyorum. Dediğim gibi çok büyük bir sıkıntı olmasın. Ee, dostluk çerçevesinde inşallah bu maçı da tamamlayalım.
Evet, teşekkürler, başarılar. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında e, Savcılık F K Meşru Müdafaa maçı öncesi Savcılık F K'dan Yücel Mızrakçı ile birlikteyiz. E, evet hocam, ilk maçı üç üç sıfır kazandınız. E, bugün de yine iyi bir takım olan Meşru Müdafaa ile rövanş maçını oynayacaksınız. E, sizin maç öncesi değerlendirmeniz nelerdir?
Valla biz e, her ne kadar üç sıfır e, hükmen galip sayılsak da ilk maça ilk maçta bu maçta e, rehavete kapılmayacağız. E, elimizden geleni yapacağız. E, ve bu sefer e, duran toplara da dikkat edeceğiz.
Eleyeceğiz, eleyeceğiz, eleyeceğiz.
İnşallah inşallah eleceğiz.
<laughs> Eleyeceğiz, eleyeceğiz.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Eleyeceğiz.
Turnuvanın en sevinçli, en mutlu, en kardeşli takımı biziz.
Evet İsmail Tomtom, bugün tam takım geldiniz mi peki? Tam kadro.
Eksiğimiz var yine iki kişi ama önemli değil.
Evet.
Takımdaki herkes önemli bizim için. Güzel bir turnuva geçirdik. Ya devam ya devam maçı. İnşallah devam edeceğiz. Bu sene kupaya talibiz. Bakalım hayırlısı olsun. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Evet, teşekkürler, başarılar. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında Savcılık F K Meşru Müdafaa maçı öncesi e, Meşru Müdafa'dan Furkan Berk'le birlikteyiz. Evet Furkan, ilk, ilk maçta üç sıfırlık bir hükmen mağlubiyetiniz var. Bugün de rövanşa çıkıyorsunuz. E, senin maç öncesi değerlendirmen nelerdir?
Yani maalesef e, hem turnuvamız olması gerek sebebiyle ilk maçı oynayamadık. E, halı saha mantığında üç sıfır çok zor bir skor değil çevirmek için. Yani imkansız bir şey değil. Ancak işimiz daha zor. İnşallah kaliteli bir takımız. Rakibi de çok tanımıyoruz aynı grupta olmadığımız için. Ama inşallah çevireceğimizi düşünüyoruz. Daha sakin futbol oynarsak inşallah olur diye düşünüyorum.
E, bugün tam kadro olarak sizi sahada görecek miyiz peki?
Tam takım olarak geldik. Açıkçası biz de beklemiyorduk. Adana'daki turnuvadan sonra bayağı hasta ve sakatımız vardı ama tam takım buradayız inşallah. İyi bir şekilde de sonuç alacağız.
Evet, teşekkürler, başarılar. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında TÜRASAŞ takımından Yusuf Gümüş'le birlikteyiz. Evet Yusuf, öncelikle e, haftanın golünü attın. Seni tebrik ederiz. Mükemmel bir gol attın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, sekiz ikinin rövanşında bugün F C Katip'le e, oynayacaksınız. Senin maç öncesi değerlendirmen nelerdir?
Avantajlı skoru kazandık. Onu koruyup bir üst tura çıkmak istiyoruz. Maçın iyi bir havada geçmesini diliyoruz. Arkadaşlara da başarılar diliyoruz.
Evet, te teşekkürler, başarılar.
Sağ olun.
Evet, Kurumlar Ligi'nin çey- çeyrek final haftasında e, Tem Gücü e, Sosyal Hizmetler maç sonundayız. E, Semih ve Osman'la birlikteyiz. Evet, e, Semih senden başlayalım. E, iki, iki maçı da e, kazandınız ve bir üst tura çıktınız.
Ya önce,
Senin değerlendirmen nelerdir?
öncelikle takım arkadaşlarımızı tebrik etmek lazım. Güzel bir galibiyet oldu. Bayağıdır da yenemeyen bir e, şeye devam ediyoruz galibiyet serimize. Takım olarak mücadele ediyoruz. İyi takım olduk. Çok şükür yarı finalde aldık. İnşallah devam edeceğiz finale kadar.
Evet, teşekkürler.
Osman'a da teşekkürler bu arada.
Evet, kaleci sen ne söylemek istersin?
Takım olarak iyi bir ivme yakaladık. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Artık bizim için tek yer zirve.
Evet, teşekkürler, başarılar. Evet, kulüp başkanı Erhan Özdemir de birlikteyiz.
Tebrik ederim. Gökdemir.
Erhan Gökdemir'le birlikteyiz, özür dilerim abi. E, iki maçı da net bir şekilde kazandınız ve e, yarı final adınızı yazdırdınız başkanım. Sizin e, maç sonrası değerlendirmeniz nelerdir?
Ya bundan sonra zaten e, çeyrek finalle doğru giderken e, maç maç gidiyoruz. Bir önceki maçı e, evet farklı almıştık ama bu maça sıfır sıfır gibi başladık ve çok ciddi aldık. E, maçı da güzel skorla bitirdik. Çeyrek finale adımızı yazdırdık. E, bundan sonra hep iyi takımlar var. E, finale doğru giderken iyi takımlarla mücadele edeceğiz. Diğer takımlara da başarılar diliyorum. Takımımız yaklaşık e, on dört maçtır e, mağlup olmuyor. iki beraberliğimiz ve on iki galibiyetimiz var. Bu galibiyet serilerini devam etmek istiyoruz. Diğer e, takımlara da başarılar diliyorum.
Evet, teşekkürler başkanım, tebrikler. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında Garanti F K Sağlık Gücü maç sonundayız. E, Kaptan Uğur Toz'la birlikteyiz. Evet kaptan, ilk maçı beş üç kaybettiniz ama e, bugün de yedi dörtlük bir galibiyetle bir üst tura çıkmayı e, başardınız. Öncelikle e, sizi tebrik ederiz. E, senin değerlendirmen nelerdir?
Teşekkür ederim. Vallahi çok istiyorduk. İlk maç beş üç yenildik. Skor avantajımız gerideydi ama deplasmanda attığımız üç golün çok önemli olduğunu biliyorduk. O konsantrede çıktık karşılaşmaya. Ee, farkı açtık. dört bir beş bire geldi ama son dakikalarda herhalde yani e, rehavet mi diyeyim demeyeyim ama işte nasip olmadı. Uzatmalara gitti karşılaşma. Uzatmalarda da tekrar yere basan taraf olmayı başardığımız için galip geldik. Sevinçliyiz. Süper Lig'de görüşmek üzere.
Evet, teşekkürler, başarılar. Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında Sağlık Gücü Garanti F K maç sonunda e, Sağlık Gücü e, takım kaptanı Yaşar Bulan'la birlikteyiz. Evet Yaşar abi, ilk maçı beş üç kazandınız ama bugün e, mağlup olarak elendiniz. Güzel bir maç geçti. Öncelikle bunun için sizi tebrik ederiz. E, senin maç sonu değerlendirmen nelerdir?
Evet, öncelikle en başta ben arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. İlk maçı beş üç yıktık ama e, şöyle bir mücadele örneği gösterdik. Gerideydik, gol attık, maçı uzatmaya götürdük. Sonra artık yorulduk, şey yapamadık. Yani yedi dört bitti. Ben iki takımı tebrik ediyorum. Yani keşke böyle olmasaydı, keşke bir tur atlasaydık ama ben garantili tebrik ediyorum. Yendiler bizi yedi dört. Tebrik ediyorum onları. Ben arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Büyük bir mücadele örneği gösterdik. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Olmadı.
Evet, teşekkürler Yaşar abi.
Evet, Kurumlar Ligi'nin çeyrek final haftasında İl Tarım e, Başsavcılık maçı öncesi İl Tarım kapı, takım kaptanı Fatih Aydoğan'la birlikteyiz. Evet Fatih abi, ilk maçı e, deplasmanda beş üç kazandınız. Bugün de e, evinizde avantajlı bir skorla oynayacaksınız.
Evet.
E, maç öncesi değerlendirme nelerdir?
Evet, ilk maç bir avantaj yakaladık. Ee, onu devam ettirip inşallah yarı finale çıkmak istiyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmak için uğraşacağız.
E, geçen hafta sizi tam takım olarak gördük. Bugün de tam takım sahaya çıkacak mısınız Fatih abi?
Evet. Evet, geçen haftaki aynı kadromuza, ilk yedi kadromuzun aynısı. Bu hafta da çıkıyoruz sahaya inşallah. Ee, aynı şekilde aynı sonuçları alıp, galibiyet alıp yarı finale oynamak istiyoruz.
Evet, başarılar diliyorum Fatih abi.